Şu kelimeye...
Kebap.
Ha?
Kebap. P ile baş.
P ile kan.
Eh,
<chuckles>
<laughs> Oo.
Güzel.
Ünlü ünlü.
Koray.
Gayet iyi. Ha?
De kolay.
Bence kiraz.
Kolay.
Bence kolay.
Bence
Oo, kulaç. <laughs> Yavrum. Ya olimpiyatlarda izliyorum tatlım, anlamıyorsun. Ee, çok kolay. Şey
Şili.
Bu gitar bu ne bu?
burası.
Norveç.
Ee, Peru.
Hayır hayır. Nor
C C.
Norveç.
Norveç, Norveç.
Norveç, Norveç.
Oha, Norveç gitar mıymış?
Norveç böyle oğlum tabii.
Evet.
Öğrenmiş oldum bak.
Harbiden öğrenmiş oldum ya.
Sen nasıl bilmezsin Norveç'i ya?
İsviçre.
Her gün yeni bir ülke.
Bana bırak burayı. Burayı bana bırak.
Tamam.
North Makedonya.
İsviçre değil.
Bıraktım. Alp'teyiz hâlâ.
Oh.
Yeşil, beyaz, Azerbaycan.
Bulgaristan ya.
Afrika ama sen bilirsin.
Evet evet. Kenya.
Nijer.
Evet, olabilir.
Kenya'nın da böyle değil ki gerçi.
Nijerya olabilir.
Nijerya olabilir.
Nijerya olabilir.
Nijer de olabilir.
Yok.
Hadi.
Evet, düz Nijer.
India.
Nijer, Nijer.
Cemil olabilir mi?
Nijer Nijer.
Nijerya, India değil.
Niger.
Cemil Suat.
Suat?
Değil mi? Değil mi?
Nijer bir arkadaşım vardı benim ya.
Ee, e, Flagel'dan sonra lan beynim durdu. Gamedle verelim. Evet. Oyunlarla aramız nasıl? Bu ne be?
Bunu tanımıyorum.
Çok iyi.
Allah'ım yine hiç bilmediğim, hiç bilmediğim yerlerden geldi. Bu ne? Bu ne?
Kesin Ben de bilmem.
Lanet olsun, bu ne?
Song bir şey bence.
Hı. Monkey Castle.
Bir şey song.
Song mantığı bana da yattı.
Ha.
Biliyor musun? Song. Sword Art Online Lost Song.
Word.
Tamam.
Çok
Song'dan devam ediyorum.
E, müziklidir belki.
So Horror da olamaz ki.
Müzik.
Evet. Müzikli bakalım. Müzik.
Müzisyen.
<chuckles> Yok.
Müzik yok.
A, müzikli oyun yok.
Müzik sevmiyorum.
Nasıl yok lan? Tamam. Bir tane daha.
Eee, ben
Sound'lu bir de.
Bir tane daha.
<unintelligible>
Hım.
Ri ritimli, ritimli bir şeydir bak.
Eee, mi?
Ritim.
Hı.
Ritim, ritim.
Bravo. R, R, T, R, T, Y,
Manyak ritim.
Yok.
H, M mi? Lan bu ritim nasıl yazılıyor hoca?
R Y T H M değil mi?
<unintelligible>
H, M yazacağım.
E Y T hem.
Rhythm Heaven Fever. Final Fantasy mi?
Ritim.
T S
T H Rhythm Final Fantasy. Final Fantasy iki bin on ikiymiş bir de. Peki abi peki. Bazen bilemeyiz. Olabilir. Her şeyi bileceğiz diye bir şey yok. Bu ne?
Ya yeter.
Abi ne kadar... Bir şey... Furby mi la bu? Ne buydu? Bir tane vardı ya böyle bir karakter. Dancing Furby.
Kirby'ydi o değil mi? Kirby değil mi?
Dinozor. Dinozor. Bekle bana bırak.
<chuckles> Gördüğü her şeyi yazıyor ya.
Bu Pokemon mu?
Dino Frontier bu.
Pokemon.
Life Simulation. Sims.
Space var.
Sims bir.
Değil.
Sims Social.
Pokemon Adventure.
E, şey Animal Crossing.
Ee, şey.
Sanalika.
Animal Crossing.
Ha onu, evet evet.
Evet. Evet. Evet.
O da aklıma gelmedi.
Aferin. Aferin Ece Degi.
Hem sadesi.
O zaman bunu da bil bakalım Arda.
Arda bir şey söyleyeceğim. Olimpiyatlara gitmeyi düşünür müsün? Hazır eşit de değilsin. En küçüğümüz sensin. Sana sana bir yol bulalım.
Olur.
Ne değilsin? Hangi sporda iyisin?
Yeni, yeni linke mi gitmiş ya?
Motor sporları geliyor iki bin yirmi sekizde mi otuzda mı?
Likewise
Al.
Bu ne be? Aa!
Karting'e başla.
T V'si gitmiş, koma gelmiş.
Hemen karting'e başla.
Lan ne oluyor?
Yeni linke gelmişler adamlar. Taşınmışlar.
Oğlum.
Movie diyor yukarıda.
Lan,
Seni banlamışlar, anla artık.
lan!
Introducing Likewise Games vardı orada.
Posterde de mi taş? Lan!
Hepsi taşınmış buraya.
Sen o kadar Netflix açılmıyor mu açılmıyor dersen.
Play now var. Play now, play now.
Nerede la Play Now?
Ana ekranda ya. Tam karşı.
Play Now.
Bu değil sanki.
Moviedle.
Var var.
Ha, ne oldu? Kafe. Can you name the movie?
Seni banlamışlar.
Hadi bilelim.
Reklam da yedik.
Boş ver, biz izleyelim.
Continue the game.
<chuckles>
Heh. Bu arada önceki yer daha güzeldi ya. üç, iki, bir.
Çok küçük ya.
Ee, John Cena oynuyordu.
Peacemaker.
John Cena oynuyordu. Şey bu şey. The Other Guy. The Other Guys olsun.
Who? Oha.
Ne oldu? Beklemiyordun değil mi benden bu performansı?
Asla beklemiyordum.
Sen gördün.
Poster nereden görecektim?
Yani chat'te yazılması dışında sorun yok.
Ay chat'e yazmışlar. Ben hiç bakmadım chat'e.
Aa. The Dark.
Forrest Gump yazanlara bu arada bir puan vereceğim bir öncekinden. Buna da La La Land.
John Wick.
Ne John Wick, saçmalama. Bu ne biliyor musun? Bak. Bu mavi yazılı bir film. Yani bu ne
Samurai Jack.
Aa şey
demek biliyor
O!
e, açlık oyunlarında
musun? Hayır. Bak kocaman bir adam var. Burada altında mavi kulaklığı var. Bu bir D J.
Tiesto.
Thief galiba.
<chuckles> Bunu çözmüşler galiba
Ne
Evet, bunu çözmüşler.
posteri.
Bunu çözmüşler.
<laughs>
Göremiyorsun yazıyı.
Bitik.
Peki.
E şey Netflix'te artık burada çalışır belki, onu yapmadı.
Ay çalışır mı acaba? Yıllar sonra girmedim girmedim. Ha! Girmedim girmedim mailimi o Netflix'lı bana açacaksınız dedim. Açtınız. Açtı. O net buraya gelecek.
Yine bu değil.
Buraya gelecek.
Stranger Things.
Cyberpunk.
İkisi de değil. Netflix'te ne Cyberpunk'ı?
Animesi var mı Netflix'te Cyberpunk?
Aa şey bu şey.
Squid Game.
Dead or Alive.
Dur dur dur, süre bitti dur.
E, şey bu adam. Adam var burada bak, adam bir pembede bir e, ne alien'ı Burcu?
Alien, Alien.
Ne alien'ı ya?
Burcu galiba
Alien
Abla var orada ya.
harfleri okuyor.
Adam mı? Abla değil mi o?
Adam mı?
Altı kadın
Abla mı?
Bence alttaki abla.
dudağı gibi.
İki tane bebek onlar ya ana rahminde.
Bu Rivendell.
Who?
Şey şey bu.
Her şey o kadar farklı şey görüyor ki.
Alien denedim.
Altered Carbon değil bu arada, olamaz bu.
Teret.
Yok yok değil o.
Altered Carbon.
Evet.
Alo.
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 Merhabalar.
Blood and Water'mış, iki kadınmış.
Ablaymış.
Tamam. Şu kadro şurada bir rekor kırabilir mi bak?
Evet, güzel.
Bir kere ya. beş beş bin yapalım bitirelim.
bin dokuz yüz dört.
Olamaz o kadar.
Değil, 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 değil.
Olamaz o kadar.
Birazcık daha yukarısı.
bin dokuz yüz dört.
yirmi üç.
on iki.
Ne yirmi üçü?
bin dokuz yüz sekiz çıktı, gayet okey.
Ee, Kiss Me Quick. Ee, ee, yetmiş iki.
yetmişler, yetmiş iki.
Choices abi.
İlk tekel değil bakkal. Fiyatlara baktığım zaman zeytin de var.
Sıfır sekiz.
Burası bir de Greek Yunan tarafları buralar abi. Değil. Ee, otuz dokuz.
sıfır sekiz.
Abi çok yakınım da işte o. Oha, Steve Nash.
Heh, bil bunu.
McDonald's'ın eski logosu var.
Sen tanımadın mı Watson? Bak Watson'dan bir şey çıkmadı çünkü.
Steve Nash'in gençliğini nereden tanıyayım ben? Ben Steve Nash'i mi izledim? Benim yaşım yetmiyor Steve Nash'e.
İzleyeceksin.
Lise zamanıymış
Tamam, Steve Nash'e tamam ben çözüyorum abi.
Lise zamanları.
Kaç yaşında?
Beni dinle.
beş git.
Dur dur.
Ben izlemeye başladığımda adam emekliydi.
iki, iki bin Shut the fuck up a little bit. iki bin on. beş git geri.
iki bin on neye göre?
Ya sen sus ve beni dinle. Git beş git iki bin beş.
iki bin beş.
beş git iki bin.
iki bin.
iki bin beş git doksan beş. Oynuyor hala. beş git doksan.
doksan.
Buralarda daha yeni böyle. Üniversite üniversite seksen sekiz lisedir.
seksen altı.
doksan iki çok.
Yine aynı fark oldu.
Çocukluğuna indik adamın.
Ama kanka yakın
Liseye yeni
Sınıfta
değil miyim?
başlamış.
kalmıştır belki.
Yakındım. otuz üç, otuz dört.
kırk iki.
Abi sokacağım, bu niye bir yedi yüz sekize kilitlendik ya? Bu ne be?
Bunu yapmıştık ya.
Ya.
Yangın bu yeni. Yeni bu yeni bak.
Patlamasyon bu, patlamasyon.
Evet, daha çok patlama gibi.
Patlamasyon iki bin on altı patlaması. <laughs> Hep aynı fark.
<laughs> yedi yüz sekiz.
Lanetlendi. Tamam tamam. Bunda da aynı farkı veremem abi. bin dokuz yüz yirmi sekiz. Heh, oh rahatladım. Tamam. Büyü bozuldu.
Bilerek yaptım.
bir
<chuckles>
Bozduk.
iki F bir bin dokuz yüz yirmi
Sence?
yedi yüz sekiz.
dokuz. Tamam şimdi gerçek oyunumuz başlasın.
Şimdi üç yüz doksan altıya döndü değil mi?
İngiltere otokar.
Tamam, bu kolay.
Bir yap söyle. Bu arabayı biliyorsun.
Mini, Mini yeni çıkmış.
İlk Mini Cooper söyle.
kırk bir.
Ee, altmış iki.
elli beş.
yedi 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 hadi bakalım.
Arkitekra burada mı?
Evet.
Esra söyle.
Yirmi sekiz.
Çok dedin. Çok dedin. Çok dedin.
Arif söyle.
Küfür var zannettim bir an, korktum yukarıda.
Yakınlaştırabilir misin? Sol tarafa.
Sansürlü abi.
Tamam, birazcık sağ tarafa.
Bihter kaç yıllısın? Ne?
elli üç.
kırk iki bu.
Ah be.
Oy.
Aferin.
Ay.
Helal.
Arda sen de.
Bu mu? Bu
Tam olarak bu mu?
Tam bak içki yasağının olduğu zamanlar.
Nereden anladın? Sen söyle abi o zaman.
on dokuz falandır bu ya.
Bu arabalar.
on dokuz mu? Saçmalama, ne on dokuzu?
Bak aşağılarda hep içki
Çık.
otuz, otuz beş.
yapıyorlar.
kırk bir maşallah.
kırk bir çok.
Gider.
otuz dokuz dedim. on
Çokmuş ama.
Tamam tamam.
dokuz mu geldi size?
Çokmuş ama.
Dükkana gelen ilk araba altmış, yetmiş, altmış sekiz.
O ilk drive-in, ilk drive-in şey bu.
<laughs> Alacağım şimdi.
McDonald's.
Tamam. Honda motor e, seksen
Aa, bunu biliyorsun. Bak ayakkabıya bak.
yetmiş sekiz.
Converse
Söyleyeyim mi?
Hayır hayır.
doksan iki.
seksen iki bu.
doksan değil bu.
Allah bizi bitirdi ya.
Düşüşmüş. Millet de ne zaman gelmiş?
yetmiş üç.
<chuckles>
Ya bir tane bir tane rekor kırmak istiyorum ya. İlk Marilyn Monroe'lar kim bunlar?
İlk o i otuz iki.
altmış altı.
altmış.
otuz.
Hadi
Tamam, bunu biliriz.
Hah! İlk nükleer Ukrayna.
Stalin değil mi bu? Yok. Arap bir yerisi burası.
Ukraynasyon değil mi bu? Yo.
Arapça yazıyor.
Arap, evet.
Tamam.
Krallık bu.
Ee, çok kolay abi. Bırak bana. doksanlar.
iki bin yirmi üç.
doksan beş.
iki bin dört.
Tamam. Tamam. Casino City.
Telefon var mı kimsenin elinde?
Ee, burası Hollanda.
Yok.
Burası İtalya değil mi ya?
Evet.
Amsterdam.
Hollanda.
Bizim gittiğimiz.
Amsterdam.
Amsterdam ya burası.
Hollanda burası.
Amsterdam işte yani. Tamam.
on yedi.
Kodun son oyununda bölüm geçiyordu ya bir tane, oraya benziyor.
O, orası bu arada. Şuradan şöyle
Kimse telefon
Evet
gidiyorlardı sağa doğru.
ya.
evet.
iki bin beş.
Hatırlıyorsun değil mi?
iki bin yedi.
Evet evet.
iki
iki bin
on yedi.
bin beş.
on bir.
iki bin on bir birazcık fazla. Oo, oo.
Tamam.
İyisin.
Ee, bu bir bu bir fotoğraf çekimi mi yoksa M R mı?
İlk Madonna.
Bu ne bu? Fotoğraf çekimi.
M R'a aynen. Kürkle gidiyorlar hep.
Olabilir abi, tarz meselesi. Parola yapalım. Bana özel parola var mıydı bugün? Yoktu galiba.
Yok galiba.
Bakayım. Yok. Daha güzel. Bunlar daha kaliteli oluyor abi. <laughs> Çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem güzeller güzeli tatlı botları.
Hayda. <chuckles>
Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada chat'e en sevdiğiniz sayıyı yazar mısınız?
Bir seviyorlar galiba.
Sekiz.
Olabilir abi. Onu kodlayamadık hala. Yani birden yukarıya
Sadullah abinin sekiz deyişi ya.
sekiz.
Sadullah abi on beştir ya.
Beşiktaşlı olarak.
Denizin kıyıdan uzakça olan yeri.
<laughs>
Alp.
Bak enterlarım sana yazar kafe, pişman olursun.
Açık. Açık. Açık.
Ada.
Açık değil mi abi, ada mı? Açıktır ya.
Divan edebiyatında iki dizelik şiir birimi. Çok kolay. Beste.
Beyit.
Beyit.
Beyit Beyit.
<chuckles>
Beyit. Sonu olmayan sonsuz ebedi ölümsüz. Bende. Ee, Cenap.
Cenabı.
Cenap mıydı? Cenap mı? Cenap galiba. <laughs> Cavitmiş.
Sende, sana yazar.
Sendeydi.
Tamam. Kumluk, susuz ve ıssız geniş
Zemin olabilir miydi?
Çöl.
arazi.
<chuckles> Çöl. <chuckles>
Tamam. Ben de elektrik devresinin ampulün takıldığı devre elemanı. Duy.
Uy.
Bireyler, fertler.
Ebeveyn.
Ebeveynler. Değil, değil.
<chuckles> Elemanlar. <chuckles>
Neydi bu? Elemanlar değildi ya. Es es eşraf mıydı? Değildi.
Eleman değil mi?
El. Eleman. Yenen fetheden kimse. Fatih.
Fatih.
Sonradan verilecek bir ceza ile korkutma, yıldırma, tehdit.
Gözdağı.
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 Sürekli hayal kuran, hep hayal peşinde koşan kimse. Hayalperest.
Evet, evet.
Koray.
Ee, kararlılık, stabilizasyon. İktidar, istikrar, istikrar.
İstikrar.
İktidar mı yazıyordun sen?
Evet. E, kaç sene oldu oğlum?
<laughs>
Mısır'ın taneleri atıldıktan sonra kalan sert bölüm. Koçan.
Koçan.
Döne dolap. He?
Uy.
Ne?
Bu Luna Park.
Luna Park.
Luna Park.
Döne dolap ne harbiden ya?
Hayatın güldürücü yönünü ortaya çıkaran sanat türü. Benim yayınlarım.
Mizah.
Mizah. Mizah.
Tahtta hükümdar olmadığı zaman veya hükümdarın çocukluğu sırasında devleti yöneten kimse.
Nebi miydi, Nasip miydi bu?
Naip.
Ne Naip miydi?
Nabi. Naip. Naip. Ee, Ciro de
He.
Esra'ya yazar.
Ciro, Ciro Redon yazmış, ona yazar. Kişisel değer, şeref, itibar.
O Onur.
O Nur.
Onur.
Bir yazı veya sözün anlamını daha kısa ve özlü biçimde veren yazı veya söz. Özet. Kimyasal enerji elektrik enerjisine çeviren araç. Biliyorsunuz bunu, elektrikçiler hadi.
Pil, pil, pil.
Pil, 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 pil.
Hindistan, Nepal, rupi. Acı yok, acı, yoksulluk, haksızlık ve bunun gibi üzücü karşısında seçilen dayanç.
Sabır.
Suat olabilir mi?
Oturduğu yerde hafif ve kısa süreli uyuma.
Şişe.
Şekerleme.
Şekerleme.
Şişe mi?
Mecazi anlamda kızdı.
Şişeleme.
Herkes abi diyorum, herkes kullandığını söylermiş. Mecazi anlamda kızdırma maksadıyla şaka yollu konuşmak.
Ya da izlediğini.
Takılmak.
Takılma.
Fikir, sanat ve endüstri alanlarında çok büyük bir gelişme göstermiş olan medeni mütemeddin. Uygar.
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 At ve kısrak sürüsüne verilen at. Üf.
Onu da yazamadı ya.
Ü
Şimdi benim klavyem biliyorsun İngilizce klavye olduğu için.
Ütü olabilir mi?
Ürek. Yapılması gerekli olan. Farz.
Va
Vaz.
Vacip.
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 Vacip değil mi ya?
Kitapların, dergilerin, gazetelerin yayınlayıp hazırlandığı yer. Yazıhane.
Yayınevi.
Parasız yoksul bir tekst olan
Yayınevidir ama neyse.
<laughs> Çok sallamış gibisin yani.
zemzem. Ama çok güzel ya.
Yazıhane ne ya? Allah'ım yarabbim,
Abi eski
Evet evet.
yazıhane mi kaldı?
hali ya. Parasız, yoksul, meteliksiz olan. Zakir.
Züğürt.
Zemzem.
Tamam, dört yanlışımız var.
Öyle değil ki. Öyle mi yazıyor züğürt?
Öyle ya. Ne oldu koçum?
Öyleymiş.
Öyle kabul etti. Bir tane. <chuckles>
Cenap dil Cavit'miş, Esra'ya yazar.
Yumuşak g'si nerede onun?
Eleman dilmiş, Efrat'mış, Esra'ya yazar.
Efrat.
Naip dilmiş, Naip'miş, o chat'teki arkadaşa yazdı. Yayın evi, yazıhane, yazı, do, yayın evi, yazı, yani aynı şey. Doğru sayılır. Bitti. Güzel oyundu, güzel bir gündü. İyi yayınlar.
Helal olsun.